Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızlarla birlikte Survivor oyunu hazırladık. Parkurlarımız var böyle. Böyle bardakları vuracaklar. Ve kızlar sayıyorum. Başlayacağız şimdi. Hadi yerlerinize geçin. Anlattığım gibi.
Ben bunu, ben bunu.
Tamam. Tamam birlikte.
Ben buraya geçeceğim.
Bir.
Ben bunu.
Tamam başlıyoruz Alya'cığım. Bekle, başlamadık daha, sayacağız. Bekle. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Başla. Çabuk çabuk Alya'cığım, çabuk. Atla. Hadi vurmaya çalış.
Bulamadım. Bulamadım. Kaza yaptım.
Hadi Alya vur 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 vur. Topları at.
Yaşasın!
Evet, Asya kazandı.
Yine ben kazandım.
Evet arkadaşlar, siz de kendinize böyle oyunlar hazırlayabilirsiniz.
Oy.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın. Mutlu kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Aşağı. Bye bye. Unutmayın. Görüşürüz.